Evet, Mob Entertainment Poppy Playtime'ın Chapter dört ile ilgili çok önemli resimler paylaştı. Aslında önceki videomda demiştim ki bir süre Poppy Playtime'a ara vereceğiz ama öyle olmadı. Çünkü sürpriz fotoğraflar elimize geçti. Bu fotoğraflar şirketin daha da derin yerlerine ait. Yani Chapter dördün geçeceği yerlere ait. Ve bugün biz de bu fotoğraflara bakacağız ve değerlendireceğiz. Emin olun ki hepsi çok önemli fotoğraflar ve videoyu bir saniye bile lütfen ilerletmeyin. Çünkü yani dediğim gibi önemli fotoğraflar bunlar. O zaman hadi hiç oyalanmadan ilk fotoğrafımızla başlayalım. Birinci olarak ben şu fotoğraftan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi şirketin o kadar derinliklerindeyiz ki burası resmen bir maden ocağı gibi. Yani o kadar bakımsız ki buraya ilk baktığınızda bir kömür madeni bile diyebilirsiniz. O zaman fotoğrafı biraz parlaklaştıralım ki daha iyi görebilelim. Evet, şimdi fotoğrafı yakından incelediğimizde küçük bir kan gölü görüyoruz. Tam da şu spot ışığının altında duruyor. Ve burada görme ihtimalinizin düşük olduğu minik bir karakter var. Spot ışığının yanındaki koridorun içinden bize doğru bakıyor. Smiling Critters'lardan Bobby Bearhug. Ve aslında bu minik Smiling Critters buraya böyle yanlışlıkla ya da rastgele koyulmamış tabii ki de. Hatırlıyorsanız Baba Chops'un olduğu Chapter dört fragmanında gerçek anlamda bir Smiling Critters yığını vardı. Oyuncaklar o kadar açtı ki artık birbirlerini yemeye başlamışlardı. Ve bu Smiling Critters da büyük ihtimalle bu kargaşadan çıkan sadece bir tanesi diye düşünüyorum ben. Aslında bu da bize dolaylı yoldan şirketin alt katmanlarında düzenin daha da sarsıldığını gösteriyor. Çünkü aslında prototipe hizmet amaçlı başlayan bir hareket öyle bir aşamaya geldi ki artık sadece oyuncaklar hayatta kalmaya çalışıyor. Aslında bu fotoğraf bize Smiling Critters'lar bitmedi diye bir mesaj da veriyor. Bir de eğer Smiling Critters'lar olmasa bir elimiz boşa çıkacaktı. Yani kırmızı eli ne için kullanacaktık ki? O yüzden Smiling Critters'ların gitmemesi güzel olmuş. Bir de önemli bir detay daha. Burası gerçekten de bir maden. Ki fragmanda da zaten Caves adlı bir yer görüyoruz. Yani mağaralar. Bir de bunun üstüne damla taşları görünce tamam diyoruz. Burası gerçekten de bir mağara. Yani maden olarak kullanıyorlar burayı. Bu fotoğraf için son bir şey daha. Yerde gördüğünüz gibi raylar var. Belki bu bizim bindiğimiz trene bir zamanlar bağlıydı ve artık bağlı değil. Ya da burası tamamen farklı bir istasyon. Yani kendine özgü vagonları falan vardır belki. Bunu artık oyunda öğreneceğiz ya da öğrenemeyeceğiz. Böyle bir sır olarak kalacak bu raylar. Evet, geçelim ikinci fotoğrafımıza. Benim bu fotoğrafta direkt olarak dikkatimi çeken şey üstteki kırmızı borular. Bildiğiniz üzere bu borular kırmızı gazı taşıyan borular. Yani bu aslında demek oluyor ki Catnap sadece bir bölgeye değil, kırmızı gazını başka yerlere de gönderiyordu. Çünkü Catnap bütün oyuncakların yapamadığı bir şey yapabiliyordu. Kırmızı gazı dağıtabiliyordu ve kırmızı gazdan kendisi etkilenmiyordu. Bu konuyu geçtiğimize göre şimdi gelelim fotoğrafımıza. Sol kısımda kırmızı bir ekran görüyoruz.
Ve hatırlıyorsanız bu kırmızı ekranlardan hep V H S kayıtları izlemiştik. Bu da demek oluyor ki yeni kayıtlarımız var, yani teyplerimiz var. Fotoğrafa tekrardan tam haliyle baktığımızda sağda büyük bir konsol görüyoruz. Bu konsol üstteki kırmızı boruları kontrol ediyor olabilir ya da öndeki mekanizmayı kontrol ediyor olabilir ya da bunlardan farklı olarak bir puzzle'ın parçasıdır. Burada aslında büyük bir detay da var ve bunu görmeniz kesinlikle imkansız. Üstteki havalandırmanın boşluklarında görüyoruz ki fragmanda da yer alan o renkli kutu var. Anlaşılan o ki oyunda bu sembolle çok işimiz olacak. O zaman hadi geçelim diğer fotoğrafa. Bu fotoğrafta da görüyoruz ki karanlık bir koridor var ve resmin parlaklığını açtığımız zaman aşağıda oklar görüyoruz ve kapıya doğru götürüyor bizi. Yani bu fotoğrafta çok da fazla bir ipucu bulamadım ben. Eğer siz gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu fotoğraftan bu kadar yani. O zaman geçelim bir sonraki fotoğrafa, yani son fotoğrafımıza. Burası ilk bakıldığında göze kaotik gelebilir ama detaylı bir şekilde inceleyelim. Dikkatimi ilk çeken şey şu ortadaki kocaman boru oldu. Çünkü bütün borular ona bağlanıyor. Yani burası bir tür ana merkez gibi düşünebilirsiniz aslında. Ve bu borunun ya da sütun diyelim biz buna, bu sütunun üstünde bir sürü ekran var. Yüksek ihtimalle bu oda şirketteki ünlü isimleri, yani Doktor Harley Sawyer gibi isimleri bulunduran odaydı. Büyük ihtimalle bu odadan kameraları izliyordu çünkü bir sürü ekran olmasının tek açıklaması bu yani. Burası hem kameraları izlemek için ekranlarla dolu olan bir gözlem odası hem de kırmızı gazı kontrol etme merkezi gibi bence. Bir sonraki nokta, etrafta içleri kitapla dolu olan rafların devrildiğini görünce de burada gerçekten de büyük bilim insanları çalıştı zamanında. Bunun dışında şöyle de bir detay var. Sol tarafa doğru baktığımızda bir pençe izi görüyoruz. Hatırlıyorsanız ki önceki videolarımda The Hour of Joy'da bazı insanlar kaçtı diye bir şey demiştim. Ve aslında bu olay da bunun için çok büyük bir kanıt. Çünkü burada her ne yaşandıysa bu pençe gelmeden önce bir insan bu rafı devirmiş ve kendini savunmaya çalışmış. Peki başarılı olabilmiş mi? Bu konu malum maalesef. Bir de ilerideki odaya doğru bakınca bir şema görüyoruz. Yani bir renk paleti görüyoruz aslında. Bu duvar kaplamaları ve bu renk teması başarılı denekleri tutmak için bir yer aslında. Ve bunu daha önce de gördük. Örneğin Dog Day'de. Duvarın rengine ve şekline bakarsanız zaten aynı olduğunu siz de fark edersiniz. Yani bu duvar işlemeleri varsa emin olun ki başarılı bir denek içindedir. Bu da demek oluyor ki burada Yarnaby ya da Pianosaurus'la karşılaşacağız. Yani karşılaşmasak bile göreceğiz onları. Kısacası bu küçük kapı ve bu duvar aslında tehlikenin başlangıç sembolü. Artık oyundayken oraya bizzat geldiğimiz zaman tehlikenin başladığını az çok biz tahmin edebileceğiz yani. Oyunu oynarken de buraya ekstra dikkat etmemiz lazım. Yeni fotoğraflardaki ipuçları bu kadardı.
Yani en azından benim görebildiklerim bu kadardı. Eğer siz de fotoğraflarda bir şeyler gördüyseniz mutlaka yorumlara yazın. Çünkü bazen gerçekten de benim görmediğim şeyleri siz görebiliyorsunuz. Ve bu arada şunun da haberini vereyim. Chapter dört çıktığı anda oynayacağım ve videosunu atacağım. Belki oyun oynadığım videoları izlememiş olanlarınız vardır. Yani emin olun bu kadar ciddi değilim oyun oynarken. Sırf daha böyle bir korku atmosferi yaratmak için böyle konuşuyorum. Zaten siz de bunu biliyorsunuz aslında. Yani uzun lafın kısası oyun oynayış videolarım da eğlencelidir. Yani bunu göz önüne alın. O yüzden abone olmayı düşünebilirsiniz, bildirimleri açmayı düşünebilirsiniz. Çünkü eminim kaçırmak istemezsiniz Chapter dördü. Yani ben bu kanalda sadece Poppy Playtime haberleri değil, F NAF oyunları, normal oyunlar, yani bütün ne varsa korkuyla ilgili çekmeye çalışıyorum. Yani ama evet, tabii ki de önceliğim Poppy Playtime ve F NAF. Neyse, konuyu çok dağıtmadan ben videoyu burada bitireyim artık. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir ve bir şeyler öğretebilmişimdir. Yani çünkü bazı detaylar kendi başınıza çözemeyeceğiniz şeyler eminim. Çünkü gerçekten de gidip garip garip yerlere gizemli şeyler koyuyorlar ve bunları bulmak gerçekten de çok zor. O yüzden ufak da olsa umarım yardımcı olabilmişimdir, bir şeyler öğretebilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.